Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, Upcycle İstanbul Talks'ta çok önemli konularda çok değerli konukları ağırlıyoruz. Şimdi yine iki tane çok değerli konuğumuz var. Radyo Voyage Genel Yayın Yönetmeni Neslihan Yavuzer Behmuaras ve etnomüzikolog Arzu Haksun. Arzu Hanım, Neslihan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arzu Hanım, sizinle başlamayı arzu ediyorum. Biz sürdürülebilirliği konuşurken hep şunu iş dünyasına salık veriyoruz. Dönüştürücü etkiye odaklanmak gerekiyor. Strateji kurgulamak güzel, belli vaatlerde bulunmak güzel ama bunu etkiye dönüştürmek, buradan bir dönüşüm ortaya çıkarmak kritik. Sanırım ki bu her alanda kendini hissettiriyor. Fakat toplum, insan dediğimizde bu dönüşüm o kadar da kolay değil. Burada güçlü araçlara ihtiyacımız var. Sanırım ki müzik de bunlardan biri. Ne dersiniz?
Kesinlikle bedenimizin nasıl yemeğe ihtiyacı var, ruhumuzun da sesleri doğru kullanmaya ihtiyacı vardır. Ben şu cümleye çok katılırım. Müzik gidilen yolun değil, aslında varılan yerin sesidir. Aslında yollarımız çok farklı. Her insanın baktığınızda çok genel diye görürsünüz ama her insanın yolu, yaşamı çok farklıdır. Ama aradığımız aynıdır. Yani istediğimiz şey aynı yola çıkar. Sosyolog ve besteci Adorno'nun bir cümlesiyle girmek istiyorum ben. Müzik dinleyicisine boş gözlerle bakar der. Müziğe yöneltilen dikkat derinleştikçe müziğin aslında ne olduğu da o kadar anlaşılmaz hale gelir, karışır. Ve nihayetinde yanıtın, yani cevabın tabii mümkünse tefekkür değil yorumda olduğu, sadece onu doğru şekilde, yani bir bütün olarak çalanların müziğin sırrını çözebildiğini söyler. Yani müzisyenleri aslında burada biraz daha şanslı görür.
Hı hı.
Çünkü müziğin içine giren müzisyenlerdir. Notasını okur, o frekansı hisseder, bir enstrümanı çalan kişi o enstrümanın titreşimiyle bütünleşir. Dolayısıyla aslında Adorno burada çok önemli bir şeyin altını çiziyor. Müziğe kulak kesildiğiniz zaman size geliyor ama siz onu nasıl kabul ediyorsunuz? Bedeninize nasıl alıyorsunuz? Bu soru tabii ki insanın var olduğu günden itibaren hala da tartışılıyor. Etnomüzikoloji, müzik sosyolojisi hep bu alanda, hatta müzik psikolojisi daima bu alanda da çalışıyor. Bizi uyandırıyor müzik, kapımızı çalıyor. Yani biz sessiz ve müziksiz mümkün değil. En basitinden gözlerimizi kapatıp uyuyoruz ama kulaklarımızı kapatamıyoruz. Seslere daima aşinayız. Dolayısıyla işitme duyumuzu, sesleri alma yetimizi geliştirirsek, ne kadar onlara açık olursak o derece bedenimizi, ruhumuzu, bu dünyadaki sürdürülebilirliğimizi Ve mutluluğumuzu aslında iyi yaşamanın yollarını bu şekilde keşfedebiliriz. Yani çeşitli duygular içerisindeyiz hepimiz. Aşık oluyoruz, kavga ediyoruz, öfkeleniyoruz. Hele büyük şehirde yaşıyorsanız bu stresin içerisinde daima kendimize bir yol çizmeye çalışıyoruz. Dinlediğimiz şarkılar ya da eserler güzel ya da kötü anlarımızı depreştiriyor bazen. Biz bunun bilincinde miyiz? Sözlerin, dinlediğimiz şarkının bize bedenimizde nasıl bir titreşim yaptığının farkında mıyız? Bizim canımız yemekte olduğu gibi fast food da çekiyor olabilir. Ama o fast food'u içimize aldığımızda iç organlarımızda nasıl bir etkiyle dağıldığını bilmiyoruz. Sonra karnımız ağrıyor diye doktora gidiyoruz. Tıpkı müzik de öyle bir şey. Çok bilinçli tüketilmesi gerekir diye düşünüyorum. Başta o yüzden Adorno'nun o ifadesiyle girmek istedim. İçine girmemiz, anlamamız, bize ne ifade ediyor, hangi şarkı, hangi müzik bizde ne hissettiriyor? Müzik dinlerken farkındalığının biraz daha artması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla müzik türlerini ayırmamak gerekiyor. Çünkü doğduğumuz topraklar, bu toprağın gıdasına alışık bedenimiz. Bu toprağın sesine de aslında alışık. Yani burada müzik evrenseldir. Her şarkı aynıdır gibi bakmak çok doğru değil. Çünkü müzik kendi kültürel bağlamı içerisinde evrenseldir. Biz başka seslere uyanıyoruz. Batı bambaşka seslerle, dinimiz, kültürümüz farklı. Demek istediğim nokta o. Aslında farkına varmak lazım. Toplumda da o şekilde değerlendiriliyor. Ve sadece işitsel değil, gündelik hayattaki kullanımına bir bakmak lazım. Ve bizim en sık başvurduğumuz müziktir popüler müzik. Pop müzik demiyorum, popüler müzik diye algımızı yönlendirmek isterim.
Hı hı.
Çünkü pop, rock gibi bir tempo.
Janre gibi.
Evet, aynen öyle. Popüler müziğin içine her tür girebilir. Fakat bu popüler müziği bazı pop müzik ya da işte popüler müzik türleri içerisindeki bazı müzik türlerinin algılanması çok kolaydır. Formu basittir, ritmi kolaydır, çok fazla tekrarlı olduğu için o beyni yormaz.
Hı hı.
Beyin yorulmadığı, çünkü günlük hayatın içinde çok fazla yoruluyoruz.
Doğru. Kalıpların peşinde koşar değil mi beyin?
Kesinlikle kalıpların peşinde koşar ve biz bir stresi ya bir de bu karışık Bir dakika ya dur deyip iteriz aslında. Şimdi biraz daha ciddi bakmak gerekiyor. Tıpkı beslenmek gibi. Nasıl artık son zamanlarda yediğimize, içtiğimize, soluduğumuz havaya, insanlarla ilişkimize ve Covid bambaşka süreçler yaşattı bize. Farkındalığımız arttı. Müzikte de bu şekilde kulağımızdan giren her sese, beynimize aldığımız her frekansa hani nasıl tepki vermemi daha farkındalıklı dinlemeliyiz aslında. Çünkü aslında bizim anne karnında başlıyor her şey. O şekilde titreşimle alıyoruz. Annemizin sesini duyuyoruz. Dışarıdaki seslere aşinayız. Doğduğumuz zaman annemizin sesini arıyoruz. Ve hep bebekler anne kucağında güvendedir. İki şey vardır: koku ve ses.
Ses, evet.
Yani çünkü doğduğu zaman o bebek net görmez. Dolayısıyla biraz daha farkındalığımızı açacak, bilinçlendirecek, popüler müzik dışında farklı alanlara, seslere, müziklere, etnik müziklere özellikle kulağımızı, bedenimizi, ruhumuzu açmamız gerektiğini düşünüyorum.
Arzu Hanım, çok güzel bir özet oldu, çok güzel bir girizgah oldu. Siz bunları anlatırken aslında bunun bizim sürdürülebilirlikle anlatmak istediğimize de çok uyuştuğunu gördüm. Yani klasik kalıpların dışına çıkmak, herkesin yaptığı stratejilerden değil, yeni bir dönüşüm gerçekleştirmek, bunu farklılıklara, çeşitliliklere açık olarak yapabilmek, farkına varabilmek ve o farkındalığı aslında her şeyin merkezine koyarak oradan gidebilmek gibi çok güzel bir analoji olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Neslihan Hanım, ne dersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Popüler müzikten bahsetti Arzu Hanım. Müziğin çok fazla çeşidi var ve insanın o farkındalık yolculuğunda dönüştürücü etkisi nasıl olur sizce?
Ben de konuya Türk musikisinin çok değerli bir büyüğüyle, en büyük bestecilerinden Dede Efendi'nin bir sözüyle başlamak istiyorum. Dede Efendi müziği şöyle ifade ediyor. Diyor ki, müzik öyle bir denizdir ki ben paçaları sıvadım, hala içine giremedim. Bunu söyleyen 500'den fazla esere imza atmış ve bugün müzik dünyasının üstad dediği bir besteci, eğer müzik için bu kadar büyük bir denizden bahsediyorsa burada bir durup düşünmek lazım. Demek ki karşımızda gerçekten büyük bir okyanus var. Ama biz bugün müziği ve müziğin insanla bir araya gelişine baktığımızda daha çok popüler müzikler karşımıza çıkıyor. Yani insan tabii çok hızlı bir hayatta yaşıyoruz. Bazı şeylere vakit ayırmamız mümkün olmuyor. Bu koşturma içerisinde doğal olarak en kolay ulaşabileceğimiz, herkesin dinlediği, çok daha zahmetsiz varabileceğimiz şeyleri hayatımıza daha kolaylıkla çekiyoruz. Popüler müzikte bugün herkesin dinlediği, her yerde karşımıza çıkan, kolaylıkla ulaşabileceğimiz bir müzik türü.
Ama müziği Dede Efendi'nin dediği gibi o kadar büyük bir okyanustan bahsediyorsak sadece popüler müzikle sınırlamak belki de o okyanusun kıyısında küçücük bir sahilde kendimizi kitlemek gibi bir durumda kalıyoruz. Halbuki o okyanusun etrafındaki sahilde bir keşfe çıksak ki insanı geliştiren, insanı yenileyen ve bir sonraki adıma götüren şey hep o keşif ihtiyacıdır, arayışıdır. Bunu yaptığımızda göreceğiz ki belki de başka bir sahilde kendimizi çok daha mutlu hissediyoruz. Belki o sahil bizi kendimizle buluşturmada çok daha etkin olacak. Ama dediğim gibi işte hayatın koşturması, biraz moda, biraz işte herkes onu yapıyormuş, ben de şunu yapıyorum gibi genel bir tavır içerisinde olmak bizi müzik konusunda da bazı sınırlar içerisinde tutuyor. Halbuki müziğin çıkış kaynağı insan. Yani müziği yaratan insan. İnsan sonsuz sınırsız bir varlık. Ne yapıyor müzikle? Kendini ifade etmeye çalışıyor. Hayatını ifade etmeye çalışıyor. Hayata bakışını, hissettiklerini, duygu ve düşüncelerini müzikle ifade ediyor ve başkalarıyla müzikle iletişime geçmeye gayret ediyor. Müzik çok güzel bir iletişim aracı aslında. İnsan sonsuz sınırsız bir varlık dediğimize göre onun yaratacağı her şeyin de aslında o sonsuz sınırsız bir potansiyeli var demektir. Dolayısıyla müziğin de ki zaten biliyoruz bugün mesela seyahat edenler çok çok iyi bilirler. Farklı kültürlere, coğrafyalara gittikleri zaman otomatikman kulağına gelen o tınılar da değişmeye başlar ve çok ilgilerini çeker. Her kültür kendi tınısını, kendi notasını üretir. O toprakların, o auranın verdiği sesleri çıkarır. Dolayısıyla müzik de insan gibi genişleyebilen, çoğalabilen, çeşitlenebilen bir iletişim aracı. Bunu tek bir müzik çeşidiyle veya popüler müzikle sınırlamak da bizim kendimizi sınırlamamız gibi oluyor. Denebilir ki ya müzik zevk meselesi, bu kadar da ciddiyete almayalım. Yani hayat zaten o kadar çok şey var ki ciddiye alacağımız.
Eğleniyoruz şurada.
Yani şurada bir müziği açtık dinliyoruz işte, bunu da kardeşim önümüze böyle bir şey olarak getirmeyin denebilir.
<laughs>
Doğru. Evet, müzik bir zevk meselesidir. Fakat bu zevk diğerlerinden biraz farklı. Müzik ki bu bilimsel olarak da açıklanan, üzerinde çok sıkça araştırmalar yapılan müzik üzerimizde çok ciddi etkiler yaratır. Biraz evvel Arzu da bahsetti. Müzikle hayat kalitemizi yükseltebilir veya düşürebiliriz. Müzikle kendimizi ajite edebilir veya mutlu edebiliriz. Müzikle sağlığımıza katkı sağlayabilir veya daha sağlıksız, daha sıkıntılı bir konuma da getirebiliriz. Dolayısıyla bu zevk biraz daha farklı düşünülmesi gereken bir zevk. Hayatımıza dahil edilmesi, biraz daha sorumlulukla dahil edilmesi gereken bir zevk.
Bu etki nedir dediğimizde ki dünyanın bütün bilim insanlarının da üzerinde çalıştığı bir konu bu. Müziğin temel taşı sestir. Sesse dalga hareketi yapan bir enerji biçimi ve titreşimlerle yayılır. Ve bu titreşimler ulaştığı noktada o noktanın kendi frekansıyla bir etkileşime girip orada bazı etkiler, değişiklikler, dönüşümler yaratır. Yani bunu müzikle ifade edeceğimiz zaman düğmeye basıp müziğin sesini duymaya başladığımız andan itibaren müzikten gelen o titreşimler bize ulaştığında bizim o an içinde bulunduğumuz kendi frekansımıza göre, ki bu an ve an değişir, bulunduğumuz ortama göre, o anki psikolojimize göre, yaptığımız işe göre, bulunduğumuz ortama göre, etrafımızdaki renklere, insanlara göre ve bizde etkiler yaratır. İşte tam bu nokta bütün bilim insanlarının müzik üzerinde yaptığı araştırmaların toplandığı noktadır. Nedir bu etkiler? İşte kalp atışımızı hızlandırabilir, düşürebilir, nabzımızı etkileyebilir, kas gerginliğimizi arttırabilir, rahatlatabilir, duygusal ve fiziksel etkiler yaratır. İşte bu sebepten tek bir müzik içerisinde kalmak bizi o müzikten gelebilecek pozitif etkilerden mahrum edecektir. Mesela bir spa'ya gittik, çok güzel böyle yattık, oh masaj alıyoruz, şahane böyle yumuşak müzikler çalıyor. Siz aynı müziği bir basket maçına gittiğinizde dinleyemezsiniz. Orada da başka bir şey gerekir. Yani nabza göre şerbet vermek gerekir diye vardır eskilerin sözü.
Hı hı.
Basket maçında da biraz enerji gerekir. O maça konsantre olabilmek, oynayanlara destek verebilmek için daha enerjik bir şeye ihtiyacımız vardır. Veya bir gün sizi çok mutlu eden bir müzik, o anki sizin ortamınıza göre bir sonraki gün daha sıkıntılı, daha üzüntülü olduğunuz bir ortamda aynı keyfi vermeyebilir. İşte bu yüzden müziği biraz evvel Arzu da çok güzel ifade etti. Sorumlulukla hayatımıza dahil etmek, yelpazeyi geniş tutmak ki bu başka insanlarla daha iyi empati kurmamız için de yardımcı olacaktır. Ne kadar geniş bir yelpazeye, farklı bir yelpazeye sahip olursak başka kültürlerle, insanlarla, görüşlerle, fikirlerle de o derece daha yakınlaşma durumumuz olacaktır. Müziği bir kıyafet gibi düşünmek lazım ama bu sadece bireysel hayatımızda değil. Mesela bir pazarlama yöneticisinizdir, bir ürününüz vardır. Burada da müzikle bir araya geliyorsunuz veya bir reklamcısınızdır, bir reklam filmi hazırlıyorsunuz. Burada müzikle bir araya geliyorsunuz. Bir kafe açarsınız. Burada misafirlerinize müzikli bir ortam sunmak istersiniz. Burada da aynı şekilde ürününüz nedir, nasıl bir ortamınız var, bunun nasıl bir müziğe ihtiyacı var düşünerek hareket etmek her zaman o ortamın kalitesini arttıracaktır ve parlatacaktır. Bu noktada Hintli Sufi müzisyen İnayat Han var. Çok güzel bir sözü var.
Benim de sevdiğim, onu paylaşmak istiyorum. Diyor ki, gerçek müziğin farkına varan ve onun ardındaki sırrı çözebilenler bütün evrenle aynı frekansta titreşir ve her şeyle anlaşıp konuşabilirler. Gerçekten öyledir. Müziğe bu şekilde baktığınızda, yani işte en çok dinlenen müzikler şunlarmış, moda buymuş, herkes şunu dinliyormuş diye gittiğimizde kendimizi minnacık bir dünyada sıkıştırıyoruz.
Hı hı.
Ama evet, onları da duyayım ama ben nasıl bir yapıya sahibim, ben ne istiyorum, hayata nasıl bakıyorum, şunları şunları yaparken acaba şu müzikler bana nasıl eşlik edebilir diye bir keşfe çıktığımızda çok daha keyifli, çok daha kaliteli, mutlu, sağlıklı bir hayat akışına dönüşebilir bu. Biz de Radyo Voyage olarak eğer böyle bir keşfe çıkmak isteyenler varsa hani diyebilirler ki nereden başlayacağım?
Hı hı.
Belki şimdi uçağa binip oraya buraya mı gideceğim? Tabii ki hiç gerek yok. Oturduğunuz yerden biz size dünyanın müziğine yolculuk deyip <laughs> dünyanın çok farklı yerlerinden değişik motifleri ki Türkiye birçok
Harika.
Renkleri.
müzikte renkleri, hisleri, duyguları, paylaşımları sizinle paylaşıyoruz ki bu paylaşımımızı Upcycle Festivali'nde, Gazhane'de de orada bizzat gelen misafirlerimize deneyimletiyor olacağız.
Hı hı. Onu soracağım birazdan kısaca size ama o kadar güzel anlattınız ki hani İngilizlerin tabiriyle kulağıma müzik gibi geldi <laughs> konuşmanız diyebilirim. Arzu Hanım, sizden de bir iki cümleyle bu Upcycle You diye tabir ettiğimiz insanın kendini dönüştürmesi, kendini üst noktaya taşıması sürecinde hem Neslihan Hanım'ın söylediklerine de şöyle bir düşünürsek birkaç cümleyle ne dersiniz bu dönüşüm sürecinde müziğin rolüne?
Valla şöyle başlamak isterim. Müzik ciddi bir iştir, ciddi bir kavramdır. Siz onunla eğleniyor musunuz? Bu soruyu sormakla başlayabilirim. Çünkü Doğu'da, özellikle Doğu felsefesinde, Hindistan'da seslere başka bir algıyla bakılır. Yağmurda dinlenilen müzik başkadır. Çünkü yağmurun frekansını hissetmek ister o kültürde yaşayan insanlar. Güneşli havada dinlenilen ses, müzik başkadır. Daha derinleşmek gerekir. Günümüz insanı, toplum artık daha derinleşmenin, farkındalığın arttığı bir toplum olmaya başladı. Dijital çağda yaşıyoruz. Bütün bilgi önümüze akıyor. O bilgileri özümserken hayatımıza, bedenimize, ruhumuza aldığımız her şey, ki ses bunda çok önemlidir, bir yerden başlamak gerekiyor. Başta da söylediğim gibi eğlenmek için değil, bize benim bu dünyadaki titreşime nasıl fayda sağlıyor, Buna bakmak gerekir. Sadece aldığımız değil, ses tonumuz da çok önemli. Bir kişinin ses tonundan o insanın nasıl bir kişilik yapısı olduğunu artık çözümleyebiliyoruz, araştırıyoruz. Dolayısıyla çok etkili.
Evet. Neslihan Hanım, sözünüz yarım kalmıştı. Tamamlayalım. Upcycle İstanbul'da da Radyo Voyage var.
Evet, evet.
Ne dinleyeceğiz? Neler var?
Günün saatlerine göre değişecek. Tabii ki yapılan etkinliklere göre değişecek. Hafta sonu hepimiz keyif almak için orada olacağız. Dolayısıyla keyif de olacak işin içinde. Ama çok daha fazla anlatmayalım. Bence gelsinler ve deneyimlesinler.
Evet.
Çünkü müzik hakikaten sözde bir yere kadar gelebilirsiniz. Ama onu yaşamanın en güzel yolu onu hissetmek, bizzat dinlemek ve duymaktır. Dolayısıyla herkesi Upcycle İstanbul'a, Müze Gazhane'ye 4-5 Haziran'da bekliyoruz.
Neslihan Hanım, Arzu Hanım çok teşekkürler bizlerle
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
birlikte olup bu keyifli sohbeti paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.